Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın 50+1 çıkışıyla gündemin alt sıralarına gerilese de chp yüksek yargıdaki krizle ilgili eylemlerini sürdürüyor. Genel Başkan Özgür Özel, Yargıtay'ın Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımamasıyla başlayan süreçte CHP'li vekillerin tuttuğu adalet nöbetine katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı eleştiren sert ifadeler kullandı.
Hak, hukuk, adalet! Biz Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasayı askıya alma girişimine, Yargıtay'ın darbe girişimine karşı sonuna kadar direneceğiz. Herkesi direnmeye davet ediyoruz.
Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Can Atalay kararıyla başlayan yüksek yargıdaki krizin ardından chp hem mecliste hem de Anayasa Mahkemesi'nin önünde adalet nöbetinde. CHP Genel Başkanı Özgür Özel dün akşam CHP Ankara İl Başkanlığı'nın adalet nöbetine katıldı. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin Anayasa Mahkemesi'nin kararına direnmesine sert tepki gösterdi.
Anayasa Mahkemesi burada hak ihlali var dedi. Salın diye meclise bildirdi. Bekledik gelsin, gelmedi. Salın diye ilgili mahkemeye yolladı ama o kararında direndi. Yargıtay olmayacak bir iş yaptı. Anayasa Mahkemesi'nin kararını tanımadı.
Özel, Anayasa Mahkemesi kararlarının herkesi bağladığını hatırlattı.
Bunu tanımazsanız anayasayı tanımazsınız. Bir başkası da Yargıtay'ın yetkilerini tanımaz. Bir başkası meclisi tanımaz. Bir başkası Cumhurbaşkanını tanımaz.
Adalet nöbetlerinin büyüyerek devam edeceğini söylerken bir de çağrı yaptı.
Bundan sonra 81 ilimizdeki örgütlerimizi, sivil toplum örgütlerini, meslek örgütlerini, tüm inisiyatifleri anayasaya sahip çıkmaya, bir darbe girişimine karşı anayasanın ve cumhuriyetin yanında yer almaya davet ediyorum.